İlk sorum Başbakan'a. Çünkü ben biliyorum bu adamların kalibresini, çapını, kanını, asaletini biliyorum. İlk sorum, birinci sorum milletvekili olduğum gün. Diyorum ki yürürlükteki mevzuatımıza göre milletvekillerinin sorularına hukuka aykırılıkları ve özellikleri yolsuzlukları gizlemek amacıyla yanlış ve yanıltıcı açıklamalara cevap verilmesi halinde sorumlular hakkında uygulanacak idari ve adli müeyyideler nelerdir? Diyorum ki ben soru sordum. Sen bana yalan söyledin, yolsuzlukları gizledin ve meclis antetli başbakanlık kağıtlarıyla ne yapacaksın?
Bunun yaptırımı ne?
Bekir Efendi, Bekir Bozdağ'ın cevabını okuyorum. Diyor ki başbakan veya bir bakana sorulan sorulara verilen cevapların içeriği konusunda meclis iç tüzüğünde herhangi bir hüküm bulunmamaktadır.
Yaptırımı yok.
Ben diyor sana yalan söyleyeceğim.
Yalan söyleyebilirim.
Şimdi hayır bakın ben böyle şey üzerine konuşmam. Hı. Yalan söyleyebilirim üzerine ben kimseyi iddia etmem. Bakın.
Yalan mı söylendi size yoksa?
Aa, sadece iki tane örneğini getirdim. Onlarcasını getiririm. Süleyman Turan Çirkin, M H P milletvekili. Kömür yolsuzluğu vardı. Demin anlattım, fakir ailelere kömür yolsuzluğu. Bu haberler basına düşünce Süleyman Turan Çirkin soru soruyor. Diyor ki ya özel sektörden ne kadar kömür aldınız? Bakın. Hazineden diyor iki bin sekiz yılından diyor şeye kadar işte bu değil. Heh. iki bin üç iki bin sekiz yılları arasında Bakanlar Kurulu kararı gereği dağıtılan kömür miktarı yedi milyon üç yüz doksan bin altı yüz altmış beş ton olup bunun altı yüz altmış yedi bin yedi yüz seksen dokuz tonu özel sektörden alınmıştır. Şurada iddia ediyorum. Ey Taner Yıldız, insanda biraz ahlak olur. Sen biliyorsun ki bu soruşturmayı ben yaptım ve bunun minimum on katı özel sektörden senin aldığın kömür. Yazık günah değil mi bu Süleyman Turan Çirkin M H P milletvekilini bu cevapla yanıltıyorsun? Senin burada yalan beyanda bulunuyorsun. Çelikler şirketinden alınan bunun üç katı sadece.
O zaman hiç, hiçbir şekilde sizin soru yönergenizin kıymeti harbiyesi olmuyor anladığımız kadarıyla.
Geliş. Şimdi onu söylüyorum.
Çünkü yalan cevap veriliyor.
Şimdi soru önergesinde sıkıştığı an bakın.
Hı hı.
Sadece o değil. Demin size ben şeyi anlattım ha.
Şurada bir tane daha vardı galiba.
Size anlattım. Ya yalan cevap veriyor ya da cevap vermiyor. Ensar Öğüt sormuş demin anlattığım uluslararası anlaşmadaki doğalgaz kazığını. Bak ne diyor? Doğalgaz alım satım anlaşmaları yirmi yıl yirmi beş yıllık uzun dönemli uluslararası ilişkiler açısından ekonomik ve siyasi etkileri olan ticari akitlerdir diyor. Bu anlaşmaların hükümleri ticari gizlilik içermekte ve içeriğin açıklanmamasına diyor ki bunlar ticari gizlilik içeriyor, ben bunu söyleyemem. Kanununda şu maddesi. Kanunu çıkaran kim? A K P.
Evet.
Ya güzel kardeşim, meclisten sen uluslararası anlaşmayı geçirmek zorundasın. Nasıl gizlilik içerebilir ya? Fiyatın belli, formülün belli, bilmem neyin belli. Ama sen arka planda bir takım ahlaksız işler olacaksa, bu giden para Rusya'dan bir takım ülkelere gidip orada bölüşülecekse, bu paranın gizli ortakları varsa benim aklıma direkt bu gelir.
Evet.
Çünkü hiçbir akıllı adam, orta zekalı adam bu paraları ödemez. Ama işin içinde bir dolap varsa, bir tezgah varsa, bir namussuzluk varsa, bir takım vergi cenneti adalarda, Cayman Adası'nda, Oslo'da, İsviçre'de bu paralar bölüşülecekse bunların hepsine gizli dersiniz.
Hı hı. Evet.
Gizliliğin olduğu yerde yolsuzluk olur. Yalanın, riyanın olduğu yerde, işte belgeleriyle söylüyorum. İşte bakın bu söylediğim Türkiye Büyük Millet Meclisi belgesi. Öyle dijital falan kimsenin bilgisayarından falan çıkardığım değil.
Bakanın kendi verdiği cevap var.
Heh. Şimdi bütün bunlara baktığınızda yani niye zam oluyor diye düşündüğünüzde bu zam yeterli mi? Sizce yeterli mi şu anlattıklarımı karşılamak için?
Hayır.
Onun için diyorum her fırsatta zam yapacaklar. Sadece siyasi ajandaları var.
Ben yalnız burada bir virgül daha koyacağım. Az önce bahsettik ya Ankara doğalgaz. Biraz onu açmak lazım. Ankaralı yurttaşlarımız yıllardır bu doğalgaz konusunda çok çetrefilli süreçler yaşadı. Her kış sorunlar yaşarız. E tabi bir de Başkent Doğalgaz'ın satışı hisseleriyle ilgili problemler vardı.
Bu Başkent Doğalgaz'ın, ya şunu söyleyeyim, Başkent Doğalgaz şu an özelleştirme sürecinde.
Başkent Doğalgaz nasıl bir şey? Nasıl bir yapı?
Hı hı. Biz bu milletin milletvekilleriyiz. Bu da milletin malı. Şu özelleştirme bitsin, ondan sonra konuşayım. Hı. Şimdiye kadar onun için susuyoruz biz.
Anladım. Ama çok e, tartışma olacak gibi görünüyor Başkent Doğalgaz'la ilgili. Geçmişten bu yana oldu çünkü şimdiye kadar.
Ben şunu söyleyeyim, biz iktidar olacağız. Biz iktidar olacağız, bunların hesabını soracağız. Bu Başkent Doğalgaz kanayan bir yara. Yani yapılan ahlaksızlıklar belgesiyle, ben yine söylüyorum, ben belgesi olmayan bir şey söylemem. Hı hı. Sadece şunu söylüyorum, tek korktuğum Ankara'daki doğalgaz güvenliğidir.
Neden? Depolama tesislerimizde problem mi var? Aktarma tesislerimizde, borularımızda mı problem var? Sayaçlarımızda mı problem var?
Bir sıkıntı var orada. Hı hı. Yani bunu zaten güvenlik açısından söylemek istiyorum. SCADA diye bir sistem var. Hı. Yani Supervisory Control Administration diyen, yani elektronik olarak güvenliği konumlandırmak gözlediğimiz sistem, doğalgaz basıncını, açılmasını, kapamasını, o sistemde bir sağlıksız çalışma var. Hı. İhalesi son derece karışık.
Tamam.
Bunu ben Başkent Doğalgaz Genel Müdürü'ne K İ T Komisyonu toplantısında söyledim. Başkent Doğalgaz'la ilgili şimdiye kadar konuşmamamın sebebi özelleştirme sürecinde olması. Bu sürece zarar vermek istemiyorum.
Hı hı.
Ama şunu biliyorum, bir buçuk iki milyar dolardı minimum fiyatı bu şirketin, beş yüz trilyona düştü, hala satamıyorlar.
Satılamıyor.
Yine hani şeyimi koyarak söylemek istemiyorum. Çünkü ben bu ülkede yoksulluğun ne büyük acı olduğunu görüyorum. Yani bir yoksul kadının, bir şehit çocuğunun süt alırken vergi aldığını biliyorum. Ve bu paraların gelip buralara aktarıldığını gördüğümde gerçekten öfkeme hakim olamıyorum ama olmak zorundayım.
Vicdandasınız.
Bir şey demiyorum.
Anladım. Başkent doğalgaz'a e, o zaman parantez içinde bırakalım.
Hı hı.
E, özelleştirme sonrasında yaşanacaklara e, bekleyelim diyelim ve tekrar zam konusuna dönelim programımızın yavaş yavaş sonuna doğru.
Hı hı.
E, zamlar gelecek dedik. Enerjiyi bekliyoruz dedik. Bir de yılbaşı zamlarından bahsediyor. bir Ocak iki bin on üç zamlarından bahsediyor. Neler bekleyeceğiz?
Şimdi topyekün bir zam yapmak zorundalar. Şöyle ki ben basit bir ekonomik mantığını anlatayım. A K P ne yaptı? Şimdi A K P iktidara geldiğinde bir projesi var bu adamların. Siyasal projesi. Ama bundan daha öte zengin olmak isteyen adamlar grubu var. Şimdi nasıl zengin olacaksınız devlette? Başbakan sürekli diyor ya, ey Kılıçdaroğlu yolsuzluk var diyorsun. Bu kadar yatırımın olduğu yerde yolsuzluk mu olur?
Tam tersi bu kadar yatırımın olduğu yerde yolsuzluk olur belki de.
Şimdi <laughs> ben başbakana sormak istiyorum. Sen bir adam diyelim çalmak istiyorsa kasadan mı çalacak ya artık yani? Demek ki sen bir yere yatırım göstereceksin. Sen demeyelim, bir adam bir yere bir yatırım gösterecek. Bu yatırımların ihalesi yapılacak. Birlik işler beşe yapılacak. Dörtte bir yere aktarılacak. Zaten böyle bir proje var. Şimdi bunlar geldiler, ne yaptılar? Şimdi hiç kimseye nasip olmayan bir şans. Üç dönem iktidarsın ve tek başına iktidarsın. Sen orada alacaktın Türkiye'yi. Eğitim, sağlık, sanayi, enerjide bir vizyon koyacaktın. Yavaş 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 sağlıklı bir geleceğe doğru gidecektik. Bunlar böyle yapmadılar. Geldiler. Elde sıfır bir ekonomi var. Krizden çıkmış böyle gürbüz bir ekonomi. Bütün önlemleri alınmış, bütün yasalar çıkmış, acı reçeteler uygulanmış. Hemen baktılar, tık bir satmaya başladılar. Telekom, limanlar, her şey gitti. Ele ne geçti?
Ama hocam yatırım da yaptılar, duble yollar yaptılar.
Şimdi herkes özelleştirme rakamını yanlış söylüyor. elli milyar dolar, elli beş, en az yüz milyar dolarlık mal satıldı. Çünkü TOKİ'nin sattığı toprak satışlarında da bunun içinde, belediyenin sattıkları da bunun içinde, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün sattıkları da yüz milyar dolar kılçıksız bir para aldılar. Üzerine ne yaptılar diyor ya, Merkez Bankası'nın rezervi doksan milyar dolar. Neye üzülüyorum şimdi? Gerçekten benim annem bilmez. O sanıyor ki annem ya bunlar Merkez Bankası'na çok iyi çalışmışlar, altın koymuşlar.
Doldurdular.
Hayır. Uluslararası hukuka göre ve yerli mevzuatımıza göre sen borcunun bir kısmını Merkez Bankası'nın kasasında tutmak zorundasın. E sen bütün halkını borçlandırdın. dört yüz beş yüz milyar dolar toplam kamu ve özel borç stokun var mı?
Evet.
Var. Onun da bu kadar kısmını mecbursun koymaya.
Mecbursun. Evet.
Diyor ya I M F olan borç yirmi üç milyar lira dolar da bir buçuk milyar dolara düştü.
İstesek şimdi öderiz.
Bankalardaki borç ne oldu?
Hadi ödesin, sendikasyonlar ödesin. Devlet demir yollarının borcunu ödesin sadece ya. Diğer BOTAŞ'ı motaşı söylemiyorum. Şimdi bu bir aldatmacanın şey içerisine gidiyor ya. yüz milyar dolar buradan aldı. Bir sürü de borçlandı, parayı getirdi koydu. Bunlarla ne yaptı? Karayolları. Şimdi karayolu yaparken ne yapıyor? Şirketlere bakıyoruz biz. Tık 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 belirli şirketler. Karayolundan tıkır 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 tıklıyorlar. Demir yollarına bakıyoruz. beş tane şirketi var. Cengiz İnşaat, Limak, Kolin bilmem ne. beş tane şirket de buradan gidiyor. Enerji Bakanlığı'nın ihalelerine bakıyorsunuz. beş tane yine şirket var.
Belli.
Bu şirketlerin de üçü her bakanlıktan alıyor. Yani on tane grup var, her biri üçer milyar dolarlık ihale alıyor. Tamam. Buralardan paralar akmaya başladı. Şimdi bunlar belirli işleri yaptılar. Lüp yemeye alışmışlar. Kaynak bitti. Kaynak bitince, çünkü özelleştirmelerden iş bitti.
Tabii. Para geldi.
Ne yapacaksınız? Bir şey satmanız lazım. Şimdi masada oturuyoruz. Ya aga bize para lazım, ne yapacağız? Yabancıya toprak satıyoruz. Kimsenin haberi yok. Topraklarımız satılıyor. Diyor ya bu kadar yabancı sermaye geldi. Ağrı'da, Ağrı'da Avustralya toprak alıyor. Hatay civarında topraklarımız satılıyor.
İç Anadolu'da toprak.
Ve, ve hiç kimse şunu bilmiyor. Toprağını satan ülke kimdi son iki yüz yılda? Filistin. Filistin. Başına neler geldiğini bugün görüyoruz.
Şimdi ülke kurmaya çalışıyoruz.
Şimdi bu ülkenin aydınları her gün çıkıyorlar. İşte efendim askerin aklına darbe gelmiş de. Ulan bir taneniz konuşun be. Bir taneniz konuşun. Yabancıya toprak satışını konuşun. Çıkın deyin ki ekonomik mantığı şudur. Azınlık vakıflarına mallar iade ediliyor. Elbette ki azınlıklar bizim vatandaşımız. Mal iade edilecekse edilmeli. Peki Batı Trakya'daki Türkler? Bulgaristan'daki Türkler?
Mütekabiliyeti asla elden bırakmamak gerekiyor. Dikkat.
Ama bunu bir kere bıraktığınızda bir daha geri alamazsınız.
Evet. Bizim zaten yabancı toprak satışı uygulaması mütekabiliyet esası kenara itilerek başlatıldığı için bu sonuç oluştu.
Şimdi ha, şimdi bu satış süreci bitmedi. Şimdi iki bin yirmi üç vizyonu ne kadar süremiz kaldı bilmiyorum.
Son bir dakikamız.
O zaman şunu söyleyeyim. iki bin yirmi üç vizyonu, üçüncü köprü falan filan, bunların hepsi satıştır. Çünkü yap işlet devret modeliyle yapılmaktadır. Çoluğumuz çocuğumuz o parayı ödeyecek ve öyle anlaşmalar yapmışlar ki biz biliyoruz iktidara geldiğimizde ne yapacağımızı ama Avrupa'nın en pahalı hukuk bürolarında yaptılar o anlaşmaları. Bizim de işimiz çok zor. Bunları geri alacağız. Bunların hepsinin hesabını soracağız. Telekom'un da soracağız, bunların da soracağız. Ama bağlayan adamlar öyle bir bağladılar ki bizim işimiz zor olacak.
Evet.
Ama hepsinin hesabını soracağız.
Peki Sayın Erdoğan, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Zamları konuştuk. Zamların arkasındaki gerçek nedeni konuşamıyordu kimse. Belki de bu programda bunu sağlamış olduk.
Bir kısmını, çok küçük bir kısmını konuştuk.
Bir kısmı. Tabii ki ama gerçeği görmek adına önemli bilgilerdi.
İnşallah daha uzun konuşuruz.
Çok teşekkür ederiz tekrar katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sevgili seyirciler, Stüdyo Ankara'nın sonuna geldik. Bir başka programda yeniden birlikte olmak dileğiyle diyoruz. Hoşçakalın.